Kanalım yok çünkü.
Merhaba çocuklar.
İyisin.
Ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz?
Evet.
Evet, çocuklar oyun oynuyor bugün. Bugün kanalıma onları davet ettim.
Çınar.
Onlar da kabul ettiler. Çok teşekkür ederiz çocuklar, bizi kanalınıza. Beni konuşamadım. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Anlatın bakın, ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz yani.
Ters ışık var, şöyle geçelim.
Yarın pistte oyun oynuyoruz.
Heh, böyle konuşun. Ne oyun oynuyorsunuz?
İkimizin Hot Wheels var ama Mehmet yanlışlıkla Hot Wheels getirmemiş.
Mehmet, sen getirmedin mi yanlışlıkla Hot Wheels?
Hot Wheels'ları getirmiş ama ben de getirdim.
Tırlarınızı tanıtın bakalım bana. Bakalım. Senin tırın böyle bir tır galiba.
Evet.
Bu açılan bir tır. Sanırım yükleme yapılıyor. Bu da
Böyle koyuyorsun.
Heh.
Şurası açılabiliyor. Rampa var ama şu aşağıda açıyorsun burayı, buraya açıyorsun.
Hı.
Sotuyorsun. Burayı tatılıyorsun.
Evet.
Sonra araba kaydırıyorsun. Altta da garaj var işte. Burası şöyle açılıyor.
Evet. Katlanabiliyor mu?
Benimki şu şekilde açılıyor.
Güneşi gördüğünüzde çıkıverdiniz.
Teyzesi oyun oynuyorlar. Ben de onları video çekiyorum. Heh. Hadi bakalım.
Çınar yarış yapalım mı? Hızlı yap.
Eğlenceli mi oyun oynamak çocuklar? Hı?
Biraz eğlenceli ya.
Ne kadar eğlenceli. Hiç buraya bakmıyorsunuz ama. Aha, Mehmet hapşırdı. Çok yaşa Mehmet.
Bakın böyle açılıyor işte.
Tekrar çok yaşa.
Böyle açılıyor. Çınar yarış yapalım mı? Hızlı git.
Tırlarla yarış yapacaklar herhalde. Mehmet, senin tırın nasıl açılıyor? Aç bakalım bir görelim. Hmm. Of. Çınar, rampalı mı bu?
Aa. Böyle yılan. Yılan otobüs. Yılan otobüs.
Tamam, şimdi nasıl katlanıyor? Tekrar katla bakalım. Hmm.
Gitme, gel buraya.
Çınar, senin nasıl kalkıyor o? Katmanlarını sen anlat. Dur bakalım, görmem lazım.
Dayı.
Heh.
Bak.
Dur bakalım. Dur.
Bak.
Çınar bize anlatıyor şu anda.
Açılıyor bu şekilde.
Açılıyor mu? Hmm. Çok güzelmiş.
Sonra rampası vardı aşağıda. Sonra takıyordu şuraya, sonra dayı.
Efendim.
Bak.
Seninki de çok güzel. Bu Çınar'ın kanalı. Mehmet. Çınar'ın kanalında videolar paylaşıyoruz. Bu videolarda oyunlar, arabalar, eğlenceli şeyler oluyor. Sen bir şey söylemek ister misin?
Ama hap Yıl videosu yasaklandı artık.
Yasaklandı mı? Neden?
Evet. Çünkü video çekmek çok kötü bir şey.
<laughs> Çok kötü bir şey mi?
Evet.
Çınar, sen ne diyorsun bu konuda?
Bilmem yani.
Haklısınız. Çocuklar gereksiz vakit ayırmamalı. Değil mi? Videolara, derslerine, okullarına vakit ayırmalı, değil mi?
Evet, tatillerde bazen.
Tatillerde bazen olabilir. Ama annelerin ve babalarının izlemesi gerektiği videoları izlemeli. Her videoyu izlememeli. Değil mi?
Evet.
Evet, zararlı içerikler izlememeli.
Ya hadi yarış.
Çınar, kapatırken bir şey söylemek ister misin?
Kanalıma beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay Çınar. Bay bay Mehmet.